Fonlar birçok kişinin paralarının bir araya toplanarak bunların profesyonel ellerce yönetilmesi sonucu ortaya çıkan yatırım ürünleridir. Özellikle küçük yatırımcı için fonlara yatırım yapmak çok önemli. Çünkü düşük düşük tutarlarla çok farklı piyasalarda yatırım yapabilirsiniz. Çok çeşitli fonlar var. Öncelikle bunların özelliklerinden bahsedelim. Bir kere her şeyden evvel profesyonel yönetim sağlıyor. Fonlar portföy yönetim şirketleri tarafından idare ediliyor. Dolayısıyla o portföy yönetim şirketlerindeki portföy yöneticileri aslında bir nevi yatırımınızı gerçekleştirmiş oluyorlar. Fonların diğer önemli bir özelliği elinizdeki paraya ilişkin riski dağıtmış oluyorsunuz. Tek bir ürüne, tek bir hisse senedine, tek bir döviz cinsine paranızı yatırmaktansa farklı fonlara paranızı yatırmak suretiyle riskinizi dağıtabilirsiniz. Onun dışında bir diğer özelliği ise fonlarda düşük komisyonlarla işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Türkiye'de kullanılan en temel fon çeşidi yatırım fonudur. Yatırım fonları dediğim gibi portföy yönetim şirketleri tarafından yönetilir ve çok farklı yatırım fonu çeşitleri var. Döviz cinsi yatırım fonları, sabit getirili menkul kıymetlere yatırım yapan yatırım fonları, borsaya, endekse yatırım yapan yatırım fonları var. Ne demek istiyorum? Siz gidiyorsunuz portföy yönetim şirketine elinizdeki parayı veriyorsunuz. Onların farklı fon çeşitlerinden fon katılma payı alıyorsunuz. Bu toplam fon büyüklüğü içerisinde sizin payınız ancak aldığınız fon katılma payı nispetinde olacak. Dolayısıyla o fonun toplamında bir değerlenme olduğunda sizin payınız da yükseliyor. Bir düşüş olduğunda sizin payınızda da bir düşüş gerçekleşmiş oluyor. Buradaki önemli nokta siz paranızı vermek suretiyle portföy yönetim şirketlerinden fon alıyorsunuz ve satmak isterseniz de gidip fon, fon katılma payını yönetim şirketine satıp ondan paranızı geri alıyorsunuz. Şimdi burada çok önemli olan bir diğer fon çeşidine geldi sıra. O da borsa yatırım fonu. Az önce bahsettiğim şekilde paranızı gidip portföy yönetim şirketine verip oradan fon almak yerine borsa yatırım fonunda borsada işlem gören bir fon katılma payını borsada başka yatırımcılardan alabiliyorsunuz. Biraz daha açayım. Borsa yatırım fonları normal yatırım fonlarının borsada işlem gören halleri diyebiliriz kabaca. Yani ne demek istiyorum? Bir fonun katılma payı gün içerisinde borsada işlem görüyor. Oradaki arza ve talebe göre bunun fiyatında artışlar ya da düşüşler olabilir. Tabii ki yine her fonun kendine özgü farklı özellikleri var. Onun içinde bulundurması gereken farklı ürünler var. Mesela diyelim ki banka hisselerine yatırım yapmış bir borsa yatırım fonundan bahsediyoruz. Eğer siz bunu alırsanız banka hisselerindeki bir artışta sizin fonunuzun değeri yükselecek. Bir düşüşte ise yine sizin fonunuzun değeri düşecektir. Borsa yatırım fonlarına biz diğer isimle E T F diyoruz. Exchange Traded Fund.
Bütün dünyada çok fazla rağbet gören bir fon çeşidi. Neden? Çünkü gün içerisinde fiyatlardaki dalgalanmaları direkt fonlara yansıtabiliyor. Eğer sizin yatırım yaptığınız fondaki varlıkların değeri gün içerisinde artarsa fonunuzun değeri de yükseliyor. Ama yatırım fonunda öyle değil. Yatırım fonunda günün sonunda ancak bir hesaplama yapılıyor. O hesaplama sonucunda fon payınızda artış ya da azalış olduğunu görüyorsunuz. Yatırım fonlarında portföy yöneticileri, yani portföy yönetim şirketleri gelen fon bozma taleplerini karşılamak zorunda olduğu için belli bir miktar likit kenarda ayırmak durumundalar. Fakat borsa yatırım fonlarında siz bu payları başka yatırımcılardan aldığınız için böyle bir zorunluluk söz konusu değil. Onun için borsa yatırım fonlarının portföy yönetim şirketleri tarafından yönetilmesi biraz daha kolay. Daha kolay olduğu için de düşük işlem maliyetleri, düşük komisyon oranları var. Bunun yanında borsa yatırım fonları bir endekse direkt bağlı olduğu için üzerinde çok fazla oynama yapmaya, alsat yapmaya ve gün içerisinde ya da fon hayatı boyunca çok fazla alış satış yapmaya gerek görülmüyor. Dolayısıyla çok fazla alış satış yapılmadığı için bu tarz fonlara biz pasif fonlar diyoruz. Pasif fonlar da yine dünyada fon piyasasının önemli bir kısmını oluşturuyor. Fonlarla ilgili diğer önemli bir kavram açık uçlu ve kapalı uçlu fon olması. Açık uçlu fon az önce bahsettiğim gibi yatırım fonlarında toplam fon miktarının belli olmadığı, yani sizin fon almak için portföy yönetim şirketine gittiğinizde diyelim ki toplam büyüklük yüz birim, sizin elinizde de beş birim var. Ben beş birim fon almak istiyorum dediğinizde o fonun toplam büyüklüğü yüz beş birime çıkabilir. Fakat kapalı uçlu fonlarda ise başlangıçta ne kadar tutar varsa fonda, fonun devamında da aynı tutar devam ediyor. Yani toplam fon büyüklüğü yüz birimse siz yatırımcı olarak gidip o fondan yeni bir katılma payı almak istiyorsanız portföy yönetim şirketine gidip paranızı verip fonu büyütemiyorsunuz. Ancak fonun içinde o anda yatırımcı olan birinden fon almak suretiyle katılım payı sahibi olabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Toplam fon büyüklüğü değişmiyor ancak fonun sahipliğinde bir değişiklik söz konusu olmuş oluyor. Ve kapalı uçlu fonlarda yine piyasada alım satım şeklinde yatırımcılar arasında işlem görüyor. Dolayısıyla bu özelliğiyle aslında E T F'ler, borsa yatırım fonları kapalı uçlu fonlara benziyorlar. Ama diğer taraftan baktığınızda E T F'ler bir taraftan da toplam yatırım miktarının da artırılabileceği fonlar. Bir de bunların yanında sadece nitelikli yatırımcılar için olan serbest fonlar var. Hedge fund dediğimiz. Bu yatırım fonları aslına baktığınızda S P K tarafından ciddi kısıtlamalara tabi. Yani diyelim ki bir altın fonu en az yüzde seksen altın bulundurmak zorunda. Diyelim ki bir sabit getirili menkul kıymet fonu en az yüzde seksenlik bir sabit getirili menkul kıymet bulundurmak zorunda ve bunlar çok ciddi kısıtlamalar içeriyor. Ama hedge fundlara, yani serbest fonlara baktığımız zaman biraz daha rahat, biraz daha Kısıtlamaları az olan fonlar olduğunu görüyoruz ve bunlara da ancak nitelikli yatırımcılar, yani diyelim ki belli bir tutarın üzerinde varlığı bulunan yatırımcılar ancak yatırım yapabiliyorlar. Sonuç olarak yatırım fonlarının çok önemli yatırım araçları olduğunu söylemekte fayda var. Eğer riski dağıtmak istiyorsanız, varlıklarınızı farklı yatırım araçlarında değerlendirmek istiyorsanız, farklı yatırım fonlarına yatırım yapmak suretiyle aslında riskinizi dağıtabilir, yatırımınızı profesyonellerce yapılmasını sağlayabilirsiniz.